Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta survival hayatta kalacağız. Bugün yani çok da fazla gelişmedim ben, o yüzden hızlı hızlı hızlıdan bir ev yapıp hayatta kalmaya çalışacağız. Sonra madenlere falan ineceğiz işte. Normalde ben hemen madene inerim ama biraz ağaç kırmak istiyorum. Çünkü ev yapacağımız için bunun ikinci videosu gelir. Belki arkadaşımla oynarım bir Minecraft'ta. Yani bilmiyorum. Belki Aras'la. Ya bilmiyorum. Beni takip ederseniz görürsünüz. Şu crafting'i de alalım. Şimdi Minecraft hakkında bir sürü video gelmeye devam edecek. Like atıp abone olun. Bildirimleri açın, görürsünüz. Şöyle hemen tık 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 tık. Bu arada daha önce de bir tane video, Minecraft videosu çektim. O sahteydi bu arada. Bir tane arkadaşlar, eğer Minecraft'ı indiremiyorsanız paralı, ben paralı indirdim. Şey yapabilirsiniz. Özel yöntemler kullanabilirsiniz. Özel yöntemlerle bedava indirebilirsiniz. Ben bunu Minecraft'ı zar zor indirdim. Özel yöntemler kullanabilirsiniz veya Minecraft'ın çakmalarını şey yapabilirsiniz. Çakmalar da iyi çakma ama yani gerçekten ben oynamışlığım var bayağı bir, çakmalar iyi. Ama bazı çakmalar çok eski sürümler. Yani Minecraft bazı çakmaları bayağı bir eski bir sürüm. Bunlar falan işte. Neyse biz devam edelim. Aa, koyun. Koyuncuk gel buraya. Dur. Küçüğe vurmayacağım. Küçükten bir şey çıkmadığı için. Bilmiyorum, belki 1.20'de çıkıyordur. Ama büyük ihtimalle çıkmadığı için seni... Of, bir balta yapsaydım keşke. Bu ne? Sen niye ölmüyorsun? Geber. Ya bu ne? Küçüğüyle beraber geziyor. Neyse tamam. Aa, günümü ver. Evet tamam. Şimdi hızlıdan
Taş topla bakayım.
Arkadaşlar şimdi hemen hızlıca bir tahtaya dönüştürüp şunları hemen bir ev yapmak istiyorum. Zaten çok da gelişmediğimi söyledim ben. Ben çok gelişmedim ama sonralarda belki arkadaşımla, belki bilmiyorum. Gelişebiliriz. Bu ne, niye? Heh. Ver ver, bütün hepsini ver. Azıcık sopa yapacağım. Şöyle bir 33 tane yeterdir. Tamam, bayağı bir şey var. Bence bununla yapabiliriz. Hazırdan bir balta yapayım kendime.
Bir balta, şöyle bir balta güzel olur. Çünkü arkadaşlar balta bayağı gerekli olacak. Vuracağız, savaşacağız. Bakayım. Akşam olmasına çok da bir şey kalmamış sanki ya. Hemen küçük bir ev yapalım. Lan. Hadi. Bak. Tamam. Tamam, yok yok. Yok hiçbir şey. Güzel, tamam. Şuraya ya ben daha şey yapacaktım, of. Şöyle bir küçükten bir ev yapacağım ben. Kapısı olmayan ev yapacağım. İyi. Yeter ki korunalım biz. O yukarıda gelebilirler. Kapat kapat kapat. Tahta bitti. Tamam, güvendeyiz galiba. Elime balta alayım da ne olur ne olmaz şimdi. Evet. Ses aslında bir şey diyeceğim. Buradan madene inebiliriz. Evet, tamam, örümcek de gelmez çünkü üstümüz kapalı Allah. Örümcekler şu anda üstü açıkken en korktuğum şey. Biz burada bayağı bekleyeceğiz tek blokta. Tamam, ben biraz bekleyeyim arkadaşlar. Sonra bir şey olursa videoyu açarım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben bayağı bir bekledim. Ya sabah oluyor sanıp üstümü açtım ama hala daha gecenin bir vakti ya. Ya acaba kılıç yapıp savaşsam mı? Çünkü yani böyle bitmez oyun. Böyle bitmez. Ben hızlıdan bir ev yaparız, korunuruz diye düşündüm. Arkadaşlar bence en mantıklısı sabah olunca direkt ne yapalım biliyor musunuz? Direkt gidelim. Bakın direkt gidelim, koyun öldürelim. Sonra gelelim yatak yapalım. Benim iki tane koyun öldürmem yeter zaten benim. Bir tane öldürmüştüm. Yani yeter yani. Yatak yapayım yeter vallahi ya. Tam dibimden zombi ses geliyor. Kapattım. Çok kötü sesler geliyor.
Abi. Vallahi şuraya zombi gelecek diye o kadar korkuyorum ki. Ne kadar blokluk var? 1, 2, 3, 4. 3, 4 işte. Ya ne yapsak? Keşke taşım olsa, hemen taş kassaydık. Keşke. Fena bak, fena örümcek ses geliyor yukarıdan. Eğer bir üstüme düşerse vallahi yani artık ne diyeyim. Ya yanlardan, sağdan, soldan zombi ses geliyor. Ya ne oluyor? Üstte misiniz, altta mısınız? Şu zombi ve spider ses beni delirtti. Zombi ve örümcek ses beni delirtti. Yok böyle bir şey. Ya bir gidin Allah aşkına, bir gidin. Örümcek bir git be, vallahi kafana baltayı geçireceğim. Bunlar 2 saattir benim şeyimde mi? Bak eğer bir üstümden bir zombi, bir örümcek çıksın, vallahi oyunu kapatacağım ya. Bug yaparak mı gelecek? Ya. Açsam mı üstümü? Ya açasım da yok ki. Her yerde ses geliyor. Ses çok iğrenç. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda gündüz oluyor yani. Tam beklediğim andı bu da. Tam beklediğim andı. Vay. Yansınlar bir ya hadi. Yanmıyorsunuz mu? Çıkarım ben öldürürüm bak sizin. Sizin cehenneminiz ben olurum. Ay bak sakın. İyice bir gündüz olsun. Ay bir git be örümcek sen de. Bir dakika. Galiba sanırım örümcekler yanmıyordu. Hayır yapma. Yapma. Yapma ne olur yapma. Burada mı kaldık şimdi biz? Bak. Bir geleyim oraya. Bir geleyim. Bak yukarı tırmanacak diye çok korkuyorum. Git artık. Benim burada olduğumu algıladı.
Artık benden günah gitti. Benden günah gitti artık. Yeter lan, dışarıyı görelim. Lan dibimde örümcek yok. Abi. Ya dibimde örümcek yok. Gündüz oldu ama. Neredesin lan? Oğlum zombi sesi ne alaka? Ben bir ağacın tepesine çıkayım da. Oğlum nerede bunlar? Ya ne olur şu ses gelmesin. Ama bak orada 2 saattir pıs, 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 pıs diye çağırıyor ya. Allah'ın belası. Gel lan. Gel lan teke tek vs'ye. Aa, oğlum, oğlum. Şş, sakin. Sakin. Ama sakin. Ama sakin dedik. Ama sakin hocam. Ama sakin. Ama lan creeper. Ya. Gözünüzü seveyim be. Gözünüzü seveyim. Yanmıyor muydu zombiler ya? Yağmurda yanmıyor mu gerçekten? Ben nasıl iş yapayım burada? Böyle işinize de. Vallahi bıktım ya. Bıktım, şu ağacı da yağmalayayım gideceğim ya. Vallahi böyle işe de. Abi yağmurda nasıl ya? Yağmurda yanmaları gerekiyor. Vallahi baltam da kırılırsa ben de daha bir şey demiyorum. Tavukçuk bana koyun yeri söyle. Tabi söylemezsin. Seni öldürürüm. Vallahi bıktım ya. Böyle bir iş olamaz ya. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ın en zor şeyi çekeceğim. Çekeceğim, onda gelmeyi unutmayın. Bayağı zor bu arada. En zor modu. En zor seviyesini oynayacağım normal survival'da. Onu oynayacağım. Onu oynayacağım. Bir de en zor mod arkadaşlar macera modu. Macera modunda hiçbir şey yapamıyorsunuz. O macera modu sadece böyle donuk kalmalık böyle. Yani bir arkadaşınızın desteğiyle ancak. Tık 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 tık. Şunları da alayım, bedava odun. İyi bedava odun. Direkt şunu kırdık. Tamam. Ama meşe fidanla alaka, dik şunu. Şimdi hemen biz şey gelmeden tamam. Şunu. Neyse kırılan kadar devam ya. Bir şey olmaz. Abi bir dakika aslında. Ya gerçekten mi ya? Ya gerçekten mi ya? Ben Mojang ya. Mojang'ın da yeni bir balta yapacağız. Ama ondan önce bir tahta yapalım hemen. Hemen hızlıca bir tahta yapalım. Bir steak hemen. Şöyle bir tahta kuruma yapıyoruz. Evet, yaptık 61. Evet, çok da fena sayılmaz. Şöyle hemen bir balta yapalım. Tamam, yine baltamız hazır. Ha, dur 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 dur, kırma kırma. Kazma yapmadık. Bir tane kazma. Hemen tamam. Artık hazırız. Artık hazır değiliz savaşa ama artık yani temel şeyleri yaptık. Bayağı bir temel şeyleri yaptık bildiğiniz. Şimdi ben böyle buraya bir ev kurmak istiyorum. Böyle bayağı güzel bir ev. Ama inekçik. Yemeğe ihtiyacım var, kusura bakma. Ve ayrıca derine de. Deriden kask mask bir şey yaparız ya, kask yaparız. Nereden alabilirim? Sopa yerine en gereksiz sopa duruyor burada. Sesini de biraz kısayım. Da, çünkü biraz fazla geliyor sesi. Şimdi şöyle bir bu alana bir ev yapacağız. Minik. Tek kişilik olduğu için tek kişi oynamıyoruz. Tek kişi oynadığım için kendime bir mini mini dublo bir ev yapacağım işte. Mini bir ev yapacağım. Böyle işte. Ev dediğim böyle işte. Sanki uçuyorum gibi de. Sanki uçuyorum gibi de değil işte. Arkadaşlar yapı kapışması videoları falan gelecek gelecek. Her içerik gelecek. De abartmaya da gerek yok bence. Tek kişiyiz nasıl olsa evde çok da fazla bir itemimiz olmaz yani. Alt üstü birkaç tane. Bir, ne bileyim, crafting, fırın. Birkaç tane fırın işte. Ne bileyim, örs, büyü masası. Yani daha ne olabilir ki? Tabii hepsi ileride. İleride ben daha önceki videomda bilirsiniz. Daha önceki çakma Minecraft videomda şey yapmıştım. Böyle böyle yan yana 8 tane demir bulmuştum. O çok iyiydi. Dur kapı yapayım hemen ya şuraya bir. Şuraya bir çift çift bir kapı yapayım. Çift bir kapı yapayım. Demir kapı olsaydı demir kapı yapacaktım da demirimiz maalesef ki o yok işte madene inmediğimiz için. Bir dakika. Kapı yapılıyor muydu burada? Yapılmıyormuş.
Crafting'imizi hemen şöyle hazırlayalım. Mini ev olduğu için şuraya bir crafting işte. Ne yapalım? Ne yapacaktık? Ha, kapı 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 kapı. Kapı yapılmıyor mu? Kapı için ne gerekiyor? Kapı yapılmıyor mu? Piston için? Piston için zaten o bayağı. Kapı, he tamam, 45 tane yapabiliyormuşuz. Bir 3 tane kapı olsun işte, ne olacak? Şöyle bir kapı. Şöyle bir tane daha kapı. Kapı ekleyemiyoruz mu şuraya? Ya kapının amacı ne ya? Kır şunu. Kır şunu. Oyunda da bug var. Ne yapayım bu kapıyı ben şimdi? Armut gibi şey mi yapayım? Burada da hiçbir anlamı kalmayacak ya. Kır şunu. Hiçbir anlamı kalmayacak. Bence biz bunu... Aa, koyun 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 koyun. Gözünü seveyim bir iki gün. Hadi. Hadi. Neyse neyse neyse. İyi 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 neyse neyse. Son bir tane kalacak. Ben kapıyı nereye koyayım? Bu kaldı elimde, ne olacak? Ha, neyse kalsın şöyle ya, bir şey olmaz. Tamam, şöyle devam edelim hızlıca. Şöyle ikinci katman bir en az 3 blok olacak. Şöyle bir en az bir 3 blok. 3 blok yok, en az 5. En az yani bir 5 blokluk yapmak istiyorum ben. Yani çok da güzel yapmamıza gerek yok çünkü yani bir şey diyeceğim, yetmeyecek galiba. Bak yetsin, ne olur yetsin ya, blok yetsin. Olmadı 3 katlı yaparım ya. Olmadı 3 bloklu yapalım. Şöyle kapının üstünden şöyle bir koyduk, tamam. Bitti tahta, evet tamam. Şöyle ben de çok dizaynını yapmak istemiyorum. Zaten çok çok da dizaynını yapmak istemiyorum zaten. O yüzden çok ilk gün evi zaten bu. Sonradan zaten yeni ev yaparız ya. Çok da şey olmaz zaten ilk gün evi. Şuradan doğa şey işte.
Şu kapının üstüne şöyle. Tamam. Bence güzel oldu. Bir blok daha yapalım. Bir blok daha yapalım çünkü ha, yanlış koyduk. Bir blok daha yapalım. Çünkü yani çatı zaten şey yapıyor. Bir blok daha yapalım bence ya. Ben uçuyor muyum belli değil ki ya. Ne yapıyorum ben de. Hemen şöyle şu evi bitireyim, zaten kapatacağım. Yemek yiyeceğim zaten. Yani o yüzden çok da fazla uzun tutmayacağım zaten videoyu. Sonralarda baya böyle şey gelir. Minecraft videoları genellikle böyle bir 20 dakikayı buluyor ama benimkisi bir ancak 20 dakika olmuş. Öbürküler 30 dakika falan. 30 dakika belki. Ya 30 dakika falan. Ben çatıyı çok da önemsememeyeceğim. Yani sonra biz zaten yaparız belki arkadaşımla. Belki kendim. Belki böyle bilmiyorum, demir buluruz bir şey. Ya. Öf ya. Neyse. Blok da zaten zar zor gitti. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı işte. Ev yaptık zaten. Çatıyı da şöyle bir temel atalım çatımıza da. Değil mi? Değil mi çatımıza da bir temel atalım. Tamam. Düşünce hasar almıyoruz. İyi iyi. Bu iyi oldu. Çünkü belki atlarız. Meşale için. Ya yapacağız. Her şeyi yapacağız. Şöyle bir temel atalım çatımıza. Bir temel attık. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Sonralarda böyle bir güzel dizayn falan edeceğiz. Zaten canavarlar da doğuyor. İlk gün eviydi zaten. O kadar da umursamadım. Böyle bir benim zaten genel ev yapma şeklim böyle yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atıp abone olun. Görüşürüz. Sonraki videolarda bay bay.